Var. Bunları daha önce de yayınlarımızda konu etmiştik. İşte bu çalışmalarından biri de Tarkan'la doğayla ilgili duyarlılığı artırmak üzere bir işbirliği sonucu ortaya çıkan bir şarkı, bir klip oldu. Tarkan'ın şarkısı şimdi ekranlarınızda olacak. Daha sonra da bu şarkıda ona da eşlik eden, bağlamasıyla eşlik eden Orhan Gencebay da telefonda yayınımıza katılacak. İsterseniz önce klibi ilk kez izliyor olacak izleyicilerimiz ve şarkıyı da ilk kez dinliyor olacaklar, değil mi?
Evet. Şarkıyı dinleyelim, izleyelim.
Evet, buna isterseniz önce kulak verelim, klibi izleyelim, sonra sohbetimize geçeceğiz.
İki gözü iki çeşme hepimize sesleniyor. Deva bul bu derde, gel beni kurtar diyor. Kanadı kırık kuş gibi garibin içi kan ağlıyor. Beni ateşe atmadan önce vicdanına bir sor diyor. Uyan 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 uyan, koy elini kalbine geç olmadan. Bu yolun sonu yokuştur deme, dağları aşarız eğer inanırsan. Uyan uyan dostum uyan, koy elini kalbine geç olmadan. Bir olur geliriz üstesinden, her şey mümkün eğer inanırsan. Böyle gelmiş böyle gider deyip de sakın aldanma. Kim bilir belki de değer, sen en iyisi doğrundan cayma. Aç gözünü gör de bak, a gülüm kendini kandırma. Senin de yüreğin yanacak, hele bir ortak ol da yangınına. Uyan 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 uyan, koy elini kalbine geç olmadan. Bu yolun sonu yokuştur deme, dağları aşarız eğer inanırsan. Uyan uyan dostum Koy elini kalbine geç olmadan, bir olur geliriz üstesinden. Her şey mümkün eğer inanırsan. Yerimiz yurdumuz toprağımız yok oluyor ebediyen. Evimiz yuvamız biricik ocağımız gidiyor elden. Yerimiz yurdumuz toprağımız yok oluyor ebediyen. Evimiz yuvamız biricik ocağımız gidiyor elden. Uyan, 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 koy elini kalbine geç olmadan. Bu yolun sonu yokuştur deme, dağları aşarız eğer inanırsan. Uyan, uyan, dostum uyan, koy elini kalbine geç olmadan. Bir olur geliriz üstesinden, her şey mümkün eğer inanırsan. Uyan, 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 koy elini kalbine geç olmadan. Bu yolun sonu yokuştur deme, dağları aşarız eğer inanırsan. Uyan, uyan, dostum uyan, koy elini kalbine geç olmadan. Bir olur geliriz üstesinden, her şey mümkün eğer inanırsan. Bir olur geliriz üstesinden, her şey mümkün eğer inanırsan. Bir olur geliriz üstesinden, her şey mümkün eğer inanırsan.
Her şey mümkün eğer inanırsan.
Ellerinize sağlık, sesinize sağlık, duygunuza sağlık.
Teşekkürler. Her şey mümkün eğer inanırsan, gerçekten öyle düşünüyoruz.
Evet, bu Kampanyada siz nasıl buluştunuz? Bu şarkı fikri nasıl çıktı ortaya? Duygusu nasıl çıktı? Hemen bunları konuşarak başlamak gerekiyor. Buyurun.
Ben aslında bizi hayatın kaderin buluşturduğunu düşünüyorum. Bütün buradaki yani tanışma sebeplerimiz bir yana. Ben zaten çocukluğumdan beri doğayı çok, hayvanları çok seven biriydim. Ve hep istiyordum aslında doğa için bir şeyler yapmak, mücadele etmeyi. Ve kader bizi tanıştırdı bu kitap sayesinde.
Evet.
Doğa Derneği'nin Türkiye'nin önemli doğal alanları kitabını gördük.
Bir gün Tarkan'ın kapısını çaldık ve çok sıcak karşıladı bizi. Derdimizi, doğanın derdini anlattık. Önemli Doğa Alanları kitabını kendisiyle paylaştık. Ve bize inandı, doğanın yardıma ihtiyacı olduğuna inandı.
Evet.
Doğanın da Tarkan'ın yardımına ihtiyacı vardı. Biz de aracı olduk ve çok önemli bir şey yaptı Tarkan bu şarkıyla.
Ben de öyle. Teşekkür ederim.
Ve sonuçta Uyan doğmuş oldu.
Peki sizin bir duyarlılığınız var. Sonra Doğa Derneği ile tanışıyorsunuz ve ortaya çok da haklı bir şekilde, hakiki bir şekilde işbirliği çıkıyor.
Evet, aynen öyle.
Sonra sıra geliyor şarkıyı yazmaya.
Aa,
Neler düşündünüz? Nasıl çıktı? Sözleri de size ait ve müziği de değil mi?
evet, sözü bestesi, evet. Doğa Derneği'yle bir doğa gezisinde Alianoi'ye gittik ve ben çok etkilendim oradan. Böylesi güzel bir yerin sular altında kalacak olması fikri beni çok üzdü, sarstı orada. Sonra Gediz Deltası'na gittik. Oradaki flamingoların, onların cennetinin bir cehenneme dönüşme yolunda olduğunu görmek. Derinden etkilendim ve bu melodiler kendi kendine çıkıverdi. Yani doğa bana ilham oldu. Ve bu bir doğa şarkısı.
Hı.
Onu doğa için yazdım. İlk kez böyle bir şey belki de olmakta dünyada.
Evet.
Ve tabii küresel olarak duyarlılık yaratmak gerekiyor ama herkesin belki de kendi bölgesinde buna başlaması gerekiyor.
Evet, aynen öyle.
Sizin aklınıza gelen, sizin kafanızda canlanan ve burada seslendirdiğinizde bu topraklara çok has bir çağrı tonunu taşıyor.
Türkü.
Melodik olarak.
Doğru. Çünkü Anadolu'da yani bütün aslında müziğin de kökü ve ben türkülerle büyüdüm ve bir türkü yazmak istedim.
Hı hı.
Çünkü en samimi bence türküde bizim duygularımız şarkılarda.
Hı hı.
O tatlı bir şarkı yazmak istedim. Hatta aslında kendi kendine oldu. Böyle şeyler kendi kendine oluveriyor aslında. Bu ilhamların nereden geldiğini de bazen bilmiyorum ama doğa verdi bu ilham bana bu sefer.
Şimdi böyle bir tondan söz ederken, böyle bir dilde çağrıdan söz ederken sizin Orhan Gencebay'la temasa geçmiş olmanız da tesadüf değil anladığım kadarıyla.
<laughs> Bence değil.
Onu bize anlatır mısınız biraz? Orada size bir usta eşlik ediyor hem sesiyle hem bağlamasıyla.
Evet, hem de ne usta, tam baba.
<laughs> Ben bu şarkıyı bestelerken hep aslında onu düşündüm. Orhan Baba bir bağlama çalsa bu şarkıya, bir de sesiyle eşlik etse ne kadar güzel olur diye içimden geçirdim. Sonra da aradım kendisini, ziyaretine gittim, şarkıyı dinlettim. Çok da beğendi. Tabii ki evlat dedi, sonuna kadar destek olurum. Geldi stüdyoya, 3 gün kayıtlarda Güven de vardı. Çok eğlendik, çok samimi bir ortamda bu şarkı yaratıldı. Ve çok teşekkür ediyorum kendisine bize destek olduğu için bu projede.
Teşekkürünüzü doğrudan aktaralım kendisine. <laughs> Orhan Bey, iyi akşamlar.
Merhaba.